Atla gitsin be lojistiğe. Semih sanki yankı yapıyor yine.
Atladın oraya bu arada.
Tamam hacım sen gel inşallah Discord'da. Beraber bir C S yapalım bir ara. Var mı gelen? Oha. Şeyin içine
Abi havada bakıyorum göremiyorum gelenleri. Sonra bir anda yanımda beliriyorlar.
M dört atayım mı? M dört atayım mı Semih?
Yok yok. Yok abi. Kar doksan sekiz var burada.
I got supplies.
Eyvallah hacım.
I got supplies.
Olur inşallah. Allah'a emanet. Hayırlı gecelerin olsun tekrardan. Gelen yok değil mi?
Hı.
Oo, kankim bulmuş yine bana kankim. Adam king ya. İnşallah, inşallah. Oğlum burada iki tane daha kar doksan sekiz var lan.
Hmm, işaretledim bana. Burada üç seviye yelek var.
Geldim.
I got supplies. I got supplies.
Scope bulan olursa çökerim ha. Adem kendinden gel Adem.
Adem senin gel.
Abi geldim de Cihat abi gel dört x atayım. Var mı?
Ben bu arada çıktım buradan abi.
Cihat abi dört x var mı sende?
Alırım paşam. Yok canım.
Bir de diğer kar nerede?
Burada da var gel. Adem.
Şeyde ya, o hangarın içindeydi.
Marked a location. Marked a location.
İşaretlediğim yerde de var Adem.
Eyvallah.
Eyvallah eyvallah gözüm eyvallah. Gidebiliriz, ben hazırım.
Burada M yirmi dört var bu arada.
I got supplies.
M yirmi dört ister misin abi?
I got supplies.
Cihat abi sana dedi. M yirmi dört.
Yok ya, ben kar doksan sekiz oynayacağım.
M yirmi dört daha iyi biliyorsun ya.
Vallahi kanka M yirmi dördü çok sevmiyorum ya. Kar doksan sekiz daha çok hoşuma gidiyor.
M yirmi dört susturucu dipçik iyi yani.
Eyvallah. Koş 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 koş.
Oğlum burada adam varmış.
Değil mi?
Adam varmış. Ulan Semih sen görmedin mi adamı?
Gel buraya gel.
Abi ben bir saattir buradayım abi, kimse yok.
Geldim kanki. Ben de o yüzden rahat rahat ıslık çala çala geziyorum ortalıkta ya.
Vallahi abi ben bir saattir. Ben de var ya şurada M dört kutusu açıldığını gördüm.
Ben bot sandım. Sesi duydum da bot sandım.
Bir şaşırdım dedim ne ayak.
Ulan arkadaş ya. Yok karşımda dans ederken görünce anladım gerçek adam olduğunu da sıktım. O ben önce.
Dans mı ediyordun?
I got supplies. I got supplies.
Onun ekibi şurada olabilir mi? Ha.
Yok önemli arkamıza.
Adem kaç kişi var? Kaç kişi var Adem?
Adam ses yok ya. Ses,
Cihat abi. Sanki adam bir mermi yemedi gibi ama
ses var. Ses var.
Nerede adam?
yine son bir canı var. Benim hemen dibimde, ağzımda.
Tam burada gel.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Yok. Cihat arkanda adam var ha. Bütün her yere.
Yapma be. Lan ya M dört dedi ya.
Ya senin
Lan M dörtte bir tane vursam yeterdi ya.
senin ne yapıyorsun?
Gördüm M dört. Abi şansım yoktu ki, canım çok azdı.
Semih hemen gel de çocukları kaldıralım.
Kim?
İkinci bir tane ben M dört atsaydım keşke. Şov yapsaydım.
Ya şu karşı Adem'i vuranları kaçırdım.
Neyse şey oldu biraz.
Eyvallah. Geldi geldi.
Abi olay ne biliyor musun? Yolda gidiyorum, sizin uçtuğunuz yerden geleceğim. Bir baktım tam karşıma dümdüz bir araba geliyor.
Halit ben chat'i okudum paşam. Furkan'la muhabbet ettik.
Araba orada, adamlar yok. Onu şaşırıyorum ben şu an.
Abi iki tane arabayla durmuşlar.
Bir tane benim arabam.
Ben birini nakladım da öldüremedim. Emrah bana arkanda adam var derken başkaları vardır demek ki, ben çocukları kaldıracağım.
Bak bomba atıyorlar abi orada.
Abi inanılmaz. Oradakilerin var ya, bir tanesini direkt düşürdüm. Kafa kafaya geldik, indim. Diğerine son bir mermi vuracağım ya. Adam beni zıpladım, arabanın üzerinden görürken vurdu yanlışlıkla.
Yanlışlıkla mı oldu?
Ben direkt loot'un oraya taşıyayım.
Bakalım soğuk yenir adam. Ben bunları çıkarmam buradan.
I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate.
<laughs> Yo yo eyvallah ya Furkan sağ olsun.
Thanks. Thanks.
Beraber bir C S açacağız bir ara. Şeyh nedir onun adı? Oha. Ne oluyor lan?
Semih neredesin?
Adamları da arıyor.
Adem'i vuranları darlıyorsun değil mi?
Düş artık be.
Discord daveti attım Halit. Gelmiştir muhtemelen Discord'a. Bir kontrol etsene Discord'da ama. Bilgisayarım biraz kötü abi. F P S'im düşük dedi. Ben de dedim boş ver, keyif yapacağız zaten. Gel dedim. Aha.
Oğlum dört x nasıl kötüsün sen ya?
Adem? Ha orayı mı diyorsun?
Ya Cihat abi ben burada iki dakika loot yapayım.
Yap yap. Hala karşıdalar mı Semih?
Evet.
Ha arabayla gidiyor. Arabanın bayağı canı yok ha.
Evet.
Karşıdaki evlerde durdu. Abi
Ha, gittiler ya.
Patlattınız mı arabayı?
patlamadı ya.
Gidiyor mu hala gerçekten ya?
Bilmiyorum.
Durdu durdu.
Durdu mu?
Ne tarafta?
Burada durdu evler, evlerin orada durdu.
This way to the play zone. This way to the play zone.
Tamam şu alana girmeye çalışıyorum.
Ne ya onlara?
Ben cam basacağım yalnız.
Onlara gıcık yaptım.
Bas kanki bas. Bas da şu arkadaşları bir rushlayalım ya. Adem'i rushlamak neymiş görsünler.
Hmm.
Tamam canım. Eyvallah. Senin iş durumu ne oldu? Sen başvuru yaptın mı bir yerlere Halit? Senin mi? Furkan'ın varmış da. Emrah burada durduklarına emin misin yavrum?
Durdu durdu. Evin diğer tarafı, sol tarafı şurada durdu.
Marked a location.
Marked a location.
Marked a location.
Kanki burada kimse yok gibi ya.
Ha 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 ha. Neyse abi.
Alana doğru koşuyor.
Araba yanıyordu yani.
He.
Yanıyordu abi.
Duvarın arkasında.
Vurdum vurdum düşmüyor ya. Patlamıyor.
Araba burada.
Tavşan eder.
Araba burada da kendileri yok.
Tamam kanki alana koşmuşlardır.
Kaldırmada olabilirler.
Bizim de alana koşmamız lazım. Canımız çok az. Tamam bundan sonra tavşan derim hadi.
Ha, o beni düşürenlerden bir tanesi düştü. Gitmişler demek.
Tepedeler. Gördüğümü sıkmıyorum.
Sıkma sıkma alan dışıyız. Azıcık bekleyin be.
Geldik. Emrah, Adem alana düşeceğinize. Helal lan. Nerede Semih?
Arabayla
Watch out!
Watch out!
Krasnodar'a doğru gittiler. Arabalara geçtiler oraya doğru.
Kayanın orada.
Marked a location.
Şuradalardı.
Marked a location.
Arabayla gidiyorlar ya. Bir kısmı gitmemiş galiba Semih.
Sıcağım.
Geliyorlar Semih arabayla.
Ya uzak sıkıyor bana ya. Arkadaş delireceğim ya.
Semih sana doğru geldi araba.
Duydum. Gelsin. Benim önüme alacaklar abi. Alana sokmayacak bunlar.
Watch out!
Watch out!
Burada bir tane.
Gençler şurada da bir adam var ha.
Marked a location.
Marked a location.
Ah be. Ulan arkadaşına bakarken o vurdu ya. Si-
Yedi bende.
Helal. Adem arabayla yanıma gelebiliyor mu?
Watch out!
Watch out!
Kayada.
Adamsın Adem. Helal sana.
Lan canın hiç yok be kardeşim ya.
Nereden vuruyor?
Hiç canın yok ya. <laughs> Bir tanesi de buradaymış.
Sağdan vurmuş.
Dibimdeymiş ya.
Adem biri karşında biri sağda ona göre.
Nereden? Cihat, Cihat sen açın.
Arabanız var mı adam?
Yani kit basar mı acaba ya?
Var var.
Kit basar mı? Zor.
Basmaz. Basmaz. Ah be.
Abi kaçıyorum direkt.
Neyse.
Kaç kaç abi.
Adem atla.
Kaç kaç kaç.
Bas yat abi. Bas yat abi.
Bas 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 bas.
Sargı dönecek abi. Sollu oynuyorum. Sağ taraf dolu.
Hadi ya.
Orası dolu.
Fırlıyorum ben.
Önümüzde Adem. Önümüzde Adem adam.
Ha gördüm. Gördüm gördüm.
Helal be oğlum. Arkam.
Kaldırma bitti adam. Vur, vur beni bitir. O canlara dönmezsin be.
Ne?
O canlara refleks atmazsın diyorum.
Ah be! Adem karşında
Marked a
Çok
aldın onu.
location.
Marked a location.
iyisin Adem.
Adem tut beni. Adem tut beni. Öldüm Adem.
Ay adamsın Adem, süper lan. Dört kişi mi aldık biz burada?
Alan geliyor abi. Alana koş. Alana koş. Kit basma, alana koş.
Cihat abi alana direkt koş ha. Kit basma. Aynen.
Tamam. Alan dur.
Al, alan. Alan artık bir dur.
Tamam durdu. Pardon.
Kit al, kit al, kit al, kit al, kit al.
Yat yere Cihat abi.
Bak bak loot'a bak.
Ulan var ya, yemin ediyorum var ya, can suyu oldu ha. Araba var Adem önümde.
Bir dakika. Sanki durdu aşağıda, alanda durdu onlar.
Adem sanki ikiye ikiyiz ya.
Cihat abi sen de sağdan oynasana. Bak sağdan daha iyi.
Ha gördüm gördüm.
Sanki ikiye iki.
Araba orada.
Durmuşlar.
Watch out!
Bak şurada.
Watch out!
Araba durmuş evde, gördün mü?
Bakacağım şimdi.
Arabanın içinde mi lan o?
Yok yok.
Neymiş? Abi sağ tarafta inelim ha. Gel gel.
Evlere iniyor gel abi.
Aynen inin abi. En güvenli yer orası. Aynen en güvenli yer orası. Çatıda adam. Be.
Allah senin M yirmi dört. Ya M yirmi dördüm olsa yirmi kere
Verme verme.
Abi o evin içinde bir bomba atsana.
vuracağım adam.
Atabiliyorsun.
Allah'ım ya.
Naklanmadı mı lan o?
Abi önündeki evin çatısına çıksana. Çıksana önündeki ta tahtaların üzerinden çatıya çık abi. Çık oraya. Evet. Bir bomba at içeri abi.
Bir bomba yok. Hala yok. Mis gibi olur lan.
Bir sağdan geç abi. Bir sağ tarafa geç. Şarjör değiştir abi. Yaptın o işi abi. Solunda abi, solunda. Solunda.
Solunda solunda.
Şarjör, şarjör, şarjörüm bitti.
Ya mermim bitti ya.
Ya
Abi mermim bitti.
adam adam kulağını tıkayıp pusuyor anasını satayım.
Belli zaten.
Aa, ulan be.